Evet, hoş geldin Melisa, Muhammed.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Akif mi diyorlar daha çok sana, Muhammed mi?
Genelde Muhammed diyorlar ablacığım.
Muhammed diyorlar.
Evet.
Peki şimdi geldiniz. Dün biliyorsunuz ne oldu? Melisa ile Akif'ten birazcık bahsetmek istiyorum. Daha önce de başka bir programa katılmışlar ama nişanlı kalmışlar, kınaları yapılmış ama bir türlü evlenememişler. Hatta bir hayırsever ev veriyor, evden de uzaklaştırılıyorlar evde çok kavga olduğu için.
Evet.
Şimdi dün geldiniz ve en son Melisa sen kalktın gittin. Çünkü Akif dedi ki ben kalacak yer bulursam babamların yanına da giderim, Melisa'yı bırakırım dedi. Bu bir kere bir kadın için en kötü şey.
Evet.
Ali Bey hoş geldiniz. Gelin buyurun siz de. Akif baban da burada. Gelin koltuğa oturun. Avukatımız bugün rahatsız, kendisi burada değil. Sizi avukata koltuğuna alayım Ali Bey. Gelin gelin buraya oturun, gelin. Buyurun. Şimdi en son kararınız ve neye karar verdiniz? Şimdi çıkarken Akif ben kalacak yer bulsam giderim dedi. Melisa da çekti gitti. Ne oldu Melisa sonra?
Evet. Sonra Akif'le tartıştık Esra Hanım.
Hı hı.
Ben artık her şeyi ona bıraktım. Çünkü artık sürekli sürekli babasının bu tavırlarından, kendisinin bu ikilemde kalmasından yoruldum.
Hı hı.
Kendisine söyledim, bugün dedim çık, kararın neyse söyle. İyiyse iyi, kötüyse kötü. Ben her halükarda uyarım dedim.
Hı hı.
O yüzden ona bıraktım ben kararı.
Şimdi Akif, sen Melisa'yı seviyor musun?
Efendim ablam. Babam ne derse desin. Ben Melisa'yı seviyorum ablacığım. Ben evlenmek istiyorum. Babama da saygım sonsuz. Babam Melisa'yı istesin istemesin hiç sorun değil. Yeter ki yanımızda dursun. Ben sadece onu istiyorum.
Bir soralım, ne diyorsunuz Ali Bey? El eleler.
Ben sadece hiçbir şey istemiyorum. Sadece yanımızda dursun bir baba olarak.
Bir öp babanı bari, belki
Bir baba olarak yanımızda dursun. Onu istiyorum.
Ben ama Akif'in samimiyetine inanmıyorum.
Ben bu işi anlayamadım.
yine değişir. Melisa sen de bir Ali Bey'i öp.
Ablacığım
Ben bu işi
Bir öp.
Melisa.
Ben de anlamadım valla.
anlayamadım.
Gel öp Melisa.
Ablacığım bak. Melisa hani bana geçenlerde bir kızla konuşuyor, ondan sonra aldatma yazışmaları var diyor ya, bak bak.
Bakayım bir.
Bak. Ben kız bak sabah kız bana ne yazmış bak.
Ne demiş?
Günaydın yazmış, ben günaydın yazdım. Nasılsın yazmış.
Sen niye aşkım bebeğim dedikten sonra yazışıyorsun hala?
Yok daha bu başka bu başka ablacığım bak. Ben de ne yazmışım?
Şimdi ben bu adama nasıl güveneyim?
Tanıyamadım. Bak tanışalım diyor.
Tanışalım diyor.
Ben ne yazmışım abla?
Ben nişanlıyım demiş.
Benim bir eşim var, sen git başkasıyla.
Başkasıyla tanış demiş. Gerçekten böyle şey söylemiş.
Buyur.
Şunu Ali Bey'in bir Melisa senin de elini öptüğünü bir göreyim ya.
Hadi.
Ha?
Hadi.
Belki de Ali Bey kabul eder.
Ya benim
Hadi Ali Bey bir öpsün elini. Ha?
Evet. Şimdi Ali Bey, şunu ben duymak istiyorum. Çünkü dün de tam anlaşılmadı. Neden Melisa'yı istemiyordunuz? Bir bana 3 madde sayar mısınız?
Şimdi bir, baştan olduğu gibi söyleseydi, yalan söylemeseydi. İki, ailemi ortaya kattı, kötüledi. Bu iki, bizim ailemizi, tamam mı?
Sizin ailenizi kötüledi.
Bir de bunların 10 dakika gözünüz görüyor, 2 günde belli etti zaten.
Evet, çok...
10 dakikası 10 dakikasına tutmuyor. Evlilik bir ömür ister, bir çaba ister, bir şey ister.
Hı hı.
TikTok'u niye açayım ben? Ben bilmem TikTok'u da.
Siz o TikTok videolarına çok kızdınız değil mi?
Bu dünkü olay,
Biraz bir daha gösterelim mi TikTok videolarını?
bak o dünkü olay, gelin adaysın değil mi sen? Sen bana beğenileceğin TikTok'ta geziyorsun ya.
Hı hı.
Ne yapacağım? Herkes kullanıyor.
Ah, herkes çamura atıyor diyeyim, ben de mi atlamam lazım?
Ne diyorsun Melisa? TikTok kızıyor kayınpederin TikTok'a.
Herkes kullanıyor Esra Hanım. Bu ayıp bir şey değil.
Ha şimdi şu kız, bak benim kızlarım bunları izliyor.
İzlesin.
Şu gelin olur mu diyor.
Niye? Kocamın yanında
Buyur.
Yani şöyle mi diyor?
oynuyorum sonuçta.
Böyle gelin olur mu?
Böyle gelin olur mu? Size soruyorum. Sayın abilerim, sayın bacılarım, şöyle bir gelin adaysın sen. Gelin adayı bak, gelin adayı.
Sonuçta eşimin yanındayım ben.
Orada dikkat edin. Dikkat edin orada. Şöyle bir gelin adayı olur mu?
Ben başkasının yanında yapmıyorum.
Biraz şöyle dur ya.
Başkasının yanında yapmıyorum.
Senin ailen yok.
Sonuçta evleneceğim adamın yanında yapıyorum.
Yani ne demek bu Ali Bey? Yani nedir şu deminki oynadığı hani videoyu verir misiniz arkadaşlar? Bu. Buna dediğiniz en çok çünkü. Yani burada ne var?
Tabii ki ben bunu daha yeni gördüm. Dünden belli burnum kanıyor. Doktora gittim ben.
Niye burnunuz kanıyor?
Burnum kanıyor. He, benim burnum kanıyor. Çatladım.
Sinirler. Gelin Ali Bey, gelin.
Damarı çatladım.
Gelin gelin yanıma gelin. Siz bu videoyu gördünüz diye mi burnunuz kanadı?
Ben daha dünleri görmedim ben.
Ya yalan ya.
Bir de şeyden anlamam ki.
Bunu görünce ne hissettiniz?
Ben bunu görünce dün buradan çıktım.
Morardı, ne olacak?
İnanırsan nereye gittiğimi de bilemedim.
Peki neyi rahatsız ediyor? Oynaması mı?
Nesi var yani?
Ya şöyle bir etek olur mu?
Başkasının yanında mı
Eteği kısa diye.
Şöyle bir oynayış olur mu?
giymişim yani? Oğlunun yanında giymişim, oğlunun yanında oynamışım. Neyi abartıyorsun?
Şöyle bir şey olur mu? Ben gelin adayım. Bir oğlana varacağım. Bunu
Ne diyor? Melisa'ya soralım bence. Bir de Akif eşi de yanında. Onu sormak lazım değil mi?
Sonuçta yani yanımdaydı.
Yani eşi de yanında. Demek ki o kadar onu önemsemiyor.
bak biz köylüyüz. Biz davar sağarık, geçiyi arabarık, dağa giderik. Füston var. Abiler, bacılarım bilirsiniz. Biz o tabir bayanlarımız şuradan giyer, sabah.
Yani uzun etek mi bu?
Uzun etek değil. Aynı panton gibi de.
Şalvar gibi bir şey. Hı hı.
Ha şal var ha.
Onu giyeriz. İşimiz bitince ineğimizi sağarık, sütümüzü sağarık, şuraya koruk, acer şeyimizi giyerik.
Vallahi ben köyde değilim, buradayım.
Bizim böyle bir şeyimiz yok ki.
Her şey yerine göre de giyiyorum ben.
Benim 50 tane gelinim var, kızım var, ben böyle bir şey görmedim.
Her şey yerine göre giyiyorum ben.
Melisa sen böyle kısa kıyafetler giy. Yani şimdi herkesin, bakın herkesin özgürlüğü şeyi ama bir de bir geleneklerimize göre giyinmek de var.
Bakın Esra Hanım.
Ya ben Esra Hanım,
Herkesin kendi kabul edişi.
Şimdi ben konuşturmuyor ki adam beni ya.
ben şurayı kabul edemiyorum. Ben gelin adayıyım ya.
Hı hı.
Ben buraya bir tane cevap verin yani. Ben gelin adayı olarak şöyle TikTok'larda gezersem, Allah'a Muhammed'ini seversen senin ailen nedir ya?
Ya yanımda oğlun var. Oğlun var yanımda. Oğlun var.
Nedir?
Oğlum bir şey demiyor ki.
Yani bu kıyafete ne Melisa, sen ne düşünüyorsun?
Şimdi Esra Hanım, ben yerine göre giyiyorum. Oradayken biz Ankara'daydık. Biz Bursa'ya gittik Muhammed'le birlikte. Söylediği gibi şalvarımı da giydim. Başımı da kapattım. Fotoğraflarım da var.
Göstersene.
Yayınlatabilirim de bunları ben.
Yani şunu mu diyorsun Melisa, Ankara'da farklı giyiniyorum, Bursa'da farklı giyiniyorum.
Hah. Yerine göre giyiyorum ben.
Hı hı.
Ki buna Muhammed izin veriyor zaten.
Muhammed.
Sen karışıyor musun Muhammed kıyafeti?
Hayır.
Karışmıyorum abla.
Yani bu kısalık senin için hani no, yani şey, herkesin çünkü bakış açısı bu.
Ki evdeyim. Zaten ben böyle evdeyim ki dışarı böyle çıkmıyorum zaten.
Dışarı normalde böyle asla çıkarmam.
Bu evde giyindiğim.
Bu evdeki. Sadece TikTok çekmek için giydi.
Evde de herkes görüyor ya TikTok'ta.
Evde kimse yoktu.
Ay, evde kimse yok da kimse. Herkes görüyor. Allah söyleyin buyurun.
Evde çekmişsin ama 80 milyona da atmışsın yani herkes görüyor.
Tamam ama sonuçta yani ben yabancıyla değilim.
Sen şu anda azıcık bak bir şey söyleyeceğim. Sen dediği gibi gelin adayısın. Senin kayınpederin yani senin evleneceğin adamın babası. Yani birazcık gönüllerini hoş tutmaya çalışsan.
Ya evlendikten sonra bunları yap
Tamam da ben yerine göre giyiniyorum
Tamam babacığım
ben
zaten.
desen, tamam babacığım yaparım.
anlamam.
Ben de senin dediğin gibi olmaya çalışırım. Ben yerine göre giyinirim. Ama adam sana ne derse sen zıt cevaplar veriyorsun.
Ben zaten yerine göre giyiniyorum.
Ben de istemem senin gibi gelin.
Hayır, ben zaten yerine göre giyiniyorum.
Kusura bakma. Ben de istemem. Bak benim de oğlum var.
Siz bilirsiniz.
Ben de istemem. Sen
Allah senden
Siz
her şeye cevap
binlerce razı olsun.
bilirsiniz.
veriyorsun.
Şimdi Melisa kalk bakayım. Mesela Melisa'nın bu kıyafetini nasıl buldunuz Ali Bey?
Hangi kıyafeti?
Bunu.
Bu kıyafet.
Bu güzel mi?
<laughs> Bu normal.
Hı hı.
Normal altına şey giyer, kalın çorap giyilir.
Hı hı.
Normal.
Ha, bir çorap da giyse tam olacak.
Palto da giyeyim
Ha.
Ha?
istersen.
Ne?
Biz öyle.
Palto da giyeyim istersen.
Biz öyle.
Hı hı.
Biz böyle açık. Ben şeye götüreceğim, köye götüreceğim. İnek sağacak veya davar sağacak. Böyle açık. Böyle bilmem ne.
Ama tabii bununla inek sağmaz ama inek sağmaya gitse giyiverir. Olur mu?
O şalvar giyecek işte.
Esra Hanım, zaten ben giyiyorum.
Evet. Tamam. Giyiyor musun?
Şalvarı ben hiç görmedim.
Giyiyorum.
2 senedir yanındayım, ben şalvarı doğru görmedim.
Sen giydiğim zaman yanımda değildin ki çünkü.
Baba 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 baba.
Köydeyken biz resim çekindik
Bak.
Tam
Muhammed'le.
Ya kızım yalan söyleme, yalan söyleme.
göstersene. Göster.
Yalan, tamam.
Neyse onu söyle de kabul edeyim ya.
Kanıtlarsam ne yapacaksın?
Ya
Kanıtlarsam ne yapacaksın giydiğimi?
Ya kanıtlayamam sen ben.
göstersene. Ya göstersene.
Tamam. Telefonumu alabilir miyim? Ben şimdi kanıtlayacağım sana şalvar giydiğimi.
Tamam, onlar telefonu. Peki Muhammed'in de ne dediği önemli. Muhammed ne iş benim için normal diyor.
Ben onun için normal mıymış?
Evet.
Evet, öyle değil mi?
Ablacığım benim için normal diyorum.
Bak normal.
Ama asla ben o halde dışarı
Ha, bunun için normalısa bak
Evet.
çıkarmıyorum.
Esra Hanım, bunun için normalısa.
Söyleyin siz.
Dışarı çıkarmıyorum.
Muhammed.
Normalde öyle asla dışarı çıkarmam.
<laughs> Herkes görüyor ya, nasıl?
Ya görsün.
Ya daha dışarı çıkarmam diyorsun oğlum, ne biçim adamsın sen?
Hatta Esra abla, hatta ben dedim ki o resmi sil dedim. Yok silmem dedi.
Sen ne biçim adam mısın? Bir tane düzgün konuşun lan, dışarıya çıkmıyorsun. İstanbul, Ankara, dünya bilmem ne izliyor onu lan.
İzlesin. Ayıp bir şey yapmıyorum ki sonuçta.
Bir bende yok lan o. Bende nasıl çıkarsa onu da bilmiyorum.
Ayıp bir şey yapmıyoruz sonuçta biz orada.
Para mı kazanıyorsun? Orada para mı kazanıyorsun?
Parayla alakası yok. Parayla alakası yok.
Bunu böyle çekmeyeceğim.
Nasıl çekeceğim?
Bunu inek sağarken çekeceğim.
He, aynen.
Şöyle arı telini alacaksın.
Esra Hanım, bakın.
Öyle kaçacaksın.
Bakın.
Melis Hanım.
Bak bir şey söyle Melisa, dinle.
Bunu böyle ilin parasıyla ne lan bu, ne bu, ne lan, ne lan bu, ne bu, ne?
Elin parasıyla... Sen kimsin benimle alay ediyorsun ya? Sen niye benimle alay ediyorsun? Ben seninle alay ediyor muyum?
Ne? Alay etmiyorum, edemem.
Alay ediyorsun.
Çünkü ben şöyle geçiyorum.
Sen de benimle alay edemezsin o zaman.
Ha, seninki gibi onun bunun parasıyla buralarda dolaşmıyorum.
Sen de benimle alay edemezsin. Ben kimsenin parasını yemiyorum. Senin de benimle alay etmeye hakkın yok.
Ha, şu adam diye, şu adamlar, adam olsa lan git.
Senin benimle alay etmeye hakkın yok. Tamam mı? Senin benimle alay etmeye hakkın yok.
Seninki gibi geline lanet olsun be.
İşte böyle bir insan.
Bak burada giymiş şal var.
Nerede? Hani?
Bak. Bak şu.
Nerede?
Şu. Bak.
Onu kimin şiisiyle giydi biliyor musun?
Kimle giydi?
Ha, ondan sonra Ezgi'yle dövüştü. O bilir.
Aa.
Bunu nerede göstereyim kameraya
Ha. Ha.
Burası Bursa'da.
arkadaşlar? Buradan göstereyim mi?
Bursa'da burası.
Bursa'da mı?
Evet.
<laughs> Bırak ya, bırak.
Şöyle.
Yalancı ya.
Ya bırak şu işleri ya.
Konumu da görünüyor orada Bursa diye.
Bırak şu işleri.
Bunu giymiş, başörtüsü var ve kıyafeti daha böyle şey.
Ha. 2 dakika, 2 dakika, 2 dakika onu giydi mahsus.
Ne yaptı sonra, attı mı?
He, mahsus.
<laughs> Ya baba.
Ne yaptı Ali Bey?
Zir.
Tamam, yarın öyle giyeyim geleyim, yalan mı doğru mu?
Nereye giyeceksin?
Buraya.
Lan göz... Lan oğlum şuraya anla diyorum bak, beni değerlendirme.
Tamam, madem giyip atmışım ya, yarın böyle giyinip geleceğim.
Şunu ben görmem önemli değil. Türkiye görüyor lan bunu, bir benden başka.
Görsün. Oğlun yanımda, yalnız değilim ki.
Ha, ne oğlun yanında?
Oğlun yanımda.
O adam düzgün olsa
Gelin Ali Bey oturun.
O adam düzgün ki benim gibi kadını kabul ediyor, buldu.
zaten bak, düzgün olsa ben nasıl göremiyorum bunu Esra Hanım?
Neyi?
Bunu
Nasıl göremiyorsun?
Göremezsin.
ben burada göremiyorum.
Sizi engelledi belki.
Ben anlamam ki.
Görmesin diye engelledim. Saçma sapan yapıyor yorum.
Engellemiş sizi, göremezsiniz.
Niye engellemiş?
Soralım niye engelledi Melisa?
Bir tane sorarlar niye engellemiş?
Söyle.
Videolarımı alıp WhatsApp'ta paylaşıyor. Oğlunun resimlerini WhatsApp'a koyuyor alıp. Duruma atıyor.
Ha?
Benim videolarımı da alıp paylaşmasın diye engelledim ben de onu.
Ulan sen kimsin ki ben senin videonu açayım diyeceğim.
Niye paylaş?
Oğlunun resimlerini paylaşırken niye?
Tüh! Utan lan, utan oğlum.
Utanacak bir şeyim yok benim, kusura bakma.
Utan lan.
Peki.
Ben senin videonu şunu paylaşacağım, şunu.
Paylaş.
Şunu mu paylaşacağım?
Altına da güzel gelinim yaz.
Ne?
Güzel gelinim yaz altına da.
Şunu bir benden harici, bak bunu Ezgi bakıyor, Yeşim bakıyor, torunum bakıyor, hepsi bakıyor değil mi?
Hı? Baksın. Baksınlar.
Bana ne diyorlar biliyor musun?
Ne diyorlar?
Böyle bir gelini alırsan sen geber, öl diyorlar, öl.
Senin
Aa.
Mezeye git, öl diyorlar.
kızların da beni dövdüler Sincan'ın ortasında.
Kimin?
Sincan'ın ortasında beni dövdü senin kızların.
Kocanı dövdürdüğüm, bak benim ağzımı açtırma ya.
Niye dövdüler Melisa, o neyi?
Evinde kaldım diye gelip dövdüler beni evden çıkarıp.
Benim ağzımı açtırma. Ha.
Niye dövüyorlar, ben anlamadım bunu.
Bununla birlikteyim diye ayırmak için Sincan'ın ortasında bunun ablası benim elimden tuttu. Biz seni gelin olarak almayacağız. Sen Sincan'ın namussuzuzun dedi.
Hı. Ne?
Tövbe, bu ne ayıp bir şey.
Ne?
Muhammed sen ne yaptın o sırada?
Yalan söylüyor.
Baktı oturdu izledi. Yalan değil bak.
Yalan söylüyor.
Yalan. Sen orada mıydın? Ankara'da mıydın sen?
70 liraya 70 lira mı çaldı kocam deyin. Dolmuşçulara dövdürdü bunu.
Bak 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 bak.
Konuşsana.
Öyle bir şey var mı?
Konuşsana lan.
Peki Ali Bey,
Var mı?
Normalde bak ablacığım, normalde biz
Muhammed sen niye oturup izledin Melisa'ya dövmelerini?
Film izler gibi izliyor adam. Adama diyorum ki ne yapsın?
Ablacığım ben ne yapayım, eniştem böyle böyle beni sıkıştırdı.
Bir araya girseydin, karını alsaydın elinden.
Lafa gelince karım karım diyorsun da dayak yerken niye savunmadın?
Girdim. Girdim.
Ha?
Nerede dayak yedin?
Ablan döverken niye savunmadın? Gittim karakola şikayet ettim. Güya ben ablasını dövmüşüm de DAP raporu aldırmış yalancı sahtekarlar.
Yani siz evli değilsiniz aslında, karım kocam diyorsa. Ali Bey şunu beğendiniz mi? Hani arabada canım aslanım diyor.
Hangisini?
Şu arabadakinin sesini açalım, TikTok videosunu. O güzel mi?
Ben herhalde buradan ayrılamayacağım. İyisin ben burada durayım.
Ayrıl.
Siz önünü kapatın Ali Bey.
Şunu mu diyorum?
Hayır, bu arabada
Hangisi?
Sen orada yatarsın yarına kadar.
bir sözlü olanı. Yakışıklı kocacığım.
Bak. Bana bir kelime söylesinler bu seyircilerimiz, arkadaşlarımız. Arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Bir insan kendi çabasıyla 10 lira koy şuraya, 10 liraya 10 lira. Düne kadar para verdim. Para koz konusu değil ama zoruma gidiyor. Düne kadar 27 yaşında. Baba desin sana 10 lira, 10 lira var ya, 10 lira verdim desin. Şurada ben kendinden özür dileyeceğim. İkisinin önünde diz çökeceğim. İkisinden de özür dileyeceğim.
Yani hiçbir faydasını görmediniz Muhammed'in, öyle mi?
Ya sizin ya yüzümde konuşun.
Sen oğluna bir fayda göster.
Konuşuyorsun.
İftira. Başka bir şey yaptın mı?
800 lira benim kartımdan alıp da buraya binip de 700 lira 800 lira binme.
Ha? Biz senin kartından para
Tamam.
Çalış çalış.
Evet.
almadık. Para almadık biz senin kartından.
Çalışın. Öğlenine kadar yatıp öğlenden sonra tık neydi şu oynayanın adı?
Zıkkım.
TikTok.
TikTok'u açıp İlim paralarını boşaltmayın.
He, doğru diyorsun. Gördün çünkü biz elin paralarını boşaltırken değil mi?
Boşaltmayın. Ha.
Sen nasıl iftiracı bir insansın ya?
Anladın mı? İftiracı mı?
Sen burada beni
Peki bir
Ben bunu kabul
değil
dakika.
etmeyeceğim.
Bir dakika.
oğlunu küçük duruma
Söyle ne diyor?
Bir dakika. Bir dakika.
düşürüyorsun.
Bir dakika Ali şunu ne kabul etmeyecek misiniz?
Ya ömrümce kabul etmem ya.
Sen ister kabul et ister kabul etme.
Tamam bir dakika.
Ömrümce ya.
Bir dakika oğlum.
İster kabul et ister
Bir dakika ya, bir
Gel otur Ali Bey.
kabul etme.
Otur Ali Bey gel.
şey diyeceğim ya. Bir şey diyeceğim abi.
Aman konuş.
Bir şey diyeceğim.
Bunca zamandır dilin kapalıydı, şimdi konuş.
Lan bir şey diyeceğim. Sus lan.
Şimdi konuş.
Sus lan bir sus.
Her şeyine yanıt vereceğim ben doğruya doğru.
Şimdi milletin kartını boşaltıyorsunuz, paralarını alıyorsunuz, şöyle yapıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz diyor ya.
Ha.
Evet.
Böyle yapıyorsunuz diyor ya.
Tamam. Hadi.
Neden millet evine misafir olarak kabul ediyor? Para mı lazım?
Kime?
Para mı lazım sana?
Kime?
Zeynep'miş.
Bunu atmayacağım benim önümde.
Para mı lazım?
İşte yapma Ali Bey.
Para mı lazım?
Ali Bey.
Al.
Bunu önüne atmayacağım.
Al al. Onun içinde
Seval'ın saldığı.
Sanki kim olduğunu bilmiyoruz biz onun.
Sen adam olsan onu benim karşıma atman.
Seval'ın para.
Telefonu atacak.
Seval'ın para mı lan o?
Seval'ın parası.
Telefonu Gel gel.
Lan ses!
Tabii.
Ne Seval'ın parası?
Ha.
Ali abi.
Yalan konuşuyorsun.
Ali abi oturun.
Seval'ın parası neydi ona?
Ali abi.
Bağlanacak şimdi.
Bağlansın.
Bağlansın, bağlansın bak onu nasıl rezil ediyorum.
Ha, şimdi bağlanacak. Ha, tamam mı?
Nasıl rezil oluyorum?
Allah Allah. Seval'ın parası diyor.
Bağlansın.
Tamam.
Yazıyor mu dekatta gösteririm sana. Seval yazıyor mu burada?
Tamam bırakın bir telefonları. Muhammed
Ne Seval be?
Seval'ın parası diyor.
bir sakin olun. Bir sakin olun.
Sevalmiş.
Allah Allah.
Muhammed.
Her gelen Seval'ın parası o zaman.
Seval'ın parası tabii.
Tamam lan.
Hadi oradan be.
Tabii oğlum.
Lan.
Bağlansın bak nasıl rezil oluyor.
Allah Allah. Seval'ın parası diyor la.
Benim param değil mi?
Bak hala la.
Gitti lan
Nereden senin
Lan,
benim param.
para?
lan dekotları diyor. Seval'ın parası değil
Dekontları
Bir dakika bir
lan.
ne edeceksin?
dakika bu olay ne? Bana önce bir anlatsana.
Seval Seval.
Bana Muhammed.
Her gelen Seval'ın parası o zaman.
Muhammed.
Oğlum o zaman beni aramayacaksın lan.
Muhammed beni duyuyor musun?
Evet ablacığım.
Bu Seval...
Beni aramayacaksın oğlum.
Otur Ali abi. Otur. Ali Bey.
Ben 200 liranın için aramayacağım.
Muhammed bir sakin ol.
O zaman gel demeyeceğim.
Ne?
Gel demeyeceğim o zaman.
Oğlum 3 gün öncesi nereden geldiniz lan siz?
Bana diyor ki gel diyor oğlum, çık gel diyor, kızı bırak diyor. Tamam diyorum, ben geliyorum diyorum da trendeyim diyor.
3 gün öncesi neredesiniz?
Trendeyim diyor.
Peki Muhammed
Sen burada kendini yırtsan.
Halbuki evde.
sen niye tamam diyorsun? Niye geç?
Halbuki sahtekar olduğunu biliyorum deniyorum bu adam ben. Adam trendeyim diyor, karısını alıyor.
O senin bak bir şey söyleyeceğim.
Horul horul uyuyor.
Muhammed.
Evde uyuyor.
Muhammed, Ali Bey alnının teriyle köylülük yapmış, çiftçilik yapmış bir adam. Allah aşkına.
Ya ben tek kolumla geçiyorum ya.
Bak kolunda da sakatlı
Bakın
Allah
engeli var.
Geçimi
Esra Hanım
Allah.
yayıyormuş.
kendini böyle insanlara inandıran bir insan.
Hayret bir şey ya. Ha.
Siz Ali Bey'in gerçek yüzünü bir görseniz
Ha.
Tamam
var ya.
Melisa.
görsün.
Böyle bir insan değil.
Melisa, sizden yaşı büyük bir beyefendi var.
Görsün.
Ya devamlı sizin hiç büyüğe saygınız da yok ya.
Telefonu ver abi. Ya bunlar var
Kendisi
Sizden kaç yaş büyük?
ya bunlar. Bunlar para için her şeyi yapar.
yalanlarıyla bizi böyle yaptı.
Her şeyi.
Yalanlarıyla bizi böyle yaptı.
Tamam Ali Bey. Zaten bakın buraya kadar gelmiş bir baba biraz saygı duyuyor ya. Neden hiç sizin büyüğünüze saygınız yok?
Esra Hanım kendisi yalancılığıyla bizi böyle yaptı.
Baba baba
Kendi oğlu.
Ya Allah.
baba.
Ben 2 yıldır tanıyorum.
Ya beni aramayın yalancıysam.
Kendi oğlu diyor bunu.
Tamam Ali Bey yalancı, siz çok mu dürüstsünüz?
Yalancıysam beni aramayın ya.
Bakın bizi çağırıyor
Aramayın.
Ne?
yanına.
Bizi çağırıyor, ev var diyor.
Bak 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 bak.
Biz eşyalarımızı hazırlıyoruz gitmek için.
Lan ne eşyan var senin?
Allah'ım yalana bak ya.
Ne eşyan var söyle.
Bursa'da biz evde eşyalarımızı toplamadık mı?
Ulan oğlum ne eşyan var söylesene.
Gelmedin mi sen Bursa'ya?
Ulan ev sahibinin diye kocanla sorsana.
Bursa'ya sen geldin mi gelmedin mi?
Geldim.
Biz orada bavullarımızı toplamadık mı?
Lan ne bavulu?
Senin beynin uçmuş.
Allah Allah.
Sen git de bir tedavi ol.
Lan sizin tedavi olmanız lazım oğlum sizin.
Şşt, öyle demeyin. Bir dakika.
Ben seni
Ha.
Ben şunu sormak istiyorum.
2 yıldır tanıyorum, tamam mı?
Melisa.
Oğlum benden 800 lira aldınız mı kartımdan?
Biz senin kartından bir şey almadık.
Tüh utanın.
Aa, böyle yapmayın.
Terbiyesiz.
Tamam.
Terbiyesiz.
Bir dakika. Bir sakin Ali Bey
Terbiyesiz.
Utanın, utanın,
yapmayın siz öyle şeyler.
Kendini küçültüyorsun.
utanın. Biraz utanır, şu seyirciden utanır. Bu Esra Hanım'dan utanır. İnsan şuraya gelmeye utanıyorum ya.
Ben Esra Hanım'dan utanacak bir şey yapmıyorum, tamam
İnan utanıyorum ya.
Ali Bey, Ali Bey.
mı?
3 gün önce neredeydin sen?
Neredeydim? Zeynep teyzenin evindeydim.
Zeynep mi?
Evet.
Zeynep kim?
Ali'nin annesi Zeynep teyze.
Nasıl geldiniz oradan?
Nasıl geldik?
Nasıl geldin? Ver abi, şu telefonumu ver
Nasıl geldik?
Şu telefonları
göstereceğim.
Sevda mı para yolladı?
almayın elinize.
Ne?
Telefon alıp durmayın.
Sevda mı para yolladı? Ha?
Para mı yolladın?
Sevda mı para attı?
Şimdi o avradı bağladırım.
Ya bağlansın, rezil olacak kişi kendisi zaten.
Hani Balıkesir'deydiniz ya. O diyor ne?
Balıkesir'deydik zaten.
O diyor.
Bana Melisa, siz aranızda konuşuyorsunuz kimse anlamıyor.
Ne diyor?
Bana bu Sevda olayı ne? Kim bu Sevda?
Sevda olayı işte bu para gönderen kadın.
Ben bunlara
Dün resmini
Bir dakika Ali Bey tek
telefon açtım.
yayınladık ya.
tek dinleyeyim ha.
Dün resmini yayınladınız ya, o kadın.
Evet. Sarışın olan hanımefendi.
Ha, güya o kadının yine para yolladığını söylüyor. Öyle bir şey yok.
Yok yok. Para
Hı hı. Peki
Öyle bir şey yok.
söylediğimi değil.
Melisa, ben açıkça birkaç soru sormak istiyorum. Siz nasıl geçiniyorsunuz şu an?
Ha.
Biz nasıl geçiniyoruz?
Evet.
Aa.
Günlük işlere gidiyor Akif.
Ne işe gidiyorsun Akif?
Otelin orada.
Restoranta gidiyorum abla. Kafeye gidiyorum.
Bugün daha adamla konuştu.
Ben bugün adamla konuştum.
Hı hı.
Numarasını verdi adam.
Bir Akif konuşsun Melisa ha.
Adamla konuştum. Adam dedi ki işe ihtiyacım var mı dedim.
Evet.
Abi dedim acil benim işe ihtiyacım vardı.
Hı hı.
Gel paşam dedi, çalış dedi. Numarasını bile aldım.
Tamam, yani bir işe gireceksin ve
Tabii.
Evet ablacığım.
çalışacaksın. Peki Akif bir işe girse, Melisa bir işe girse, sonuçta siz geçiminizi sağlasanız Ali Bey'e ihtiyacınız kalır mı?
Tabii. Hayır.
Hiçbir şey kalmaz.
Bizim şu anda da zaten ona ihtiyacımız. Sadece ondan ihtiyacımız olan tek şey tamam desin yeter.
O zaman neden kabul etsin? Yani siz sadece izin almak istiyorsunuz, para istemiyorsunuz.
Ha.
Ya ablacığım ben parasında pulda değilim.
Hayır hayır.
Param muravı hiç. Tamam desin.
Sadece tamam desin gitsin ya. Başka bir şey
Yani sadece
Tamam desin yeter.
istemiyoruz biz.
onun iznini istiyorsunuz.
Aynen. Ben aradım mı?
Ha.
E niye hakaret
Ben
Peki bu zamana
ediyorsunuz o zaman?
Ama
ablacığım
kadar nasıl geçiniyorsunuz
yalan konuşuyor.
gelmiş her şeyde Seval para gönderdi.
onu da sorsana Esra Hanım.
Ali Bey diyorlar ki
Seval para
Hı.
biz bütün paramızı kazanacağız, her
gönderdi abi.
Allah Allah.
şeyi yapacağız, izin verir misin?
Allah Allah.
İzin veremem.
Niye?
Bak.
Niye?
Bak.
Çünkü ailem kabul etmiyor.
Ailenle önemi yok.
Ailen neden kabul etmiyor? Bir soralım dur.
Ailem kabul etmiyor neden?
Neden?
Demin de dedi ya bizi dövdü. İşte evine vardık dedi ya.
Ya etsin etmesin umurumda değil
Evet, kız kardeşleri.
Bak 3 gün öncesi bana telefon açtı.
ya.
Yüzümde. Biz Balıkesir ne diyordum?
Akif telefon açtı size.
Merkez.
Merkez.
Balıkesir dedim.
Tamam merkez işte.
Tamam, Balıkesir merkez işte.
Ha.
Balıkesir'in merkezi.
Tamam, telefon açtılar.
Hayır.
Balıkesir'de kalıyor baba dedi, bir bayanın yanında dedi.
Ne?
Bilmiyorum.
Bak akşamı bayan telefon açtı ki Konya'da Ali'nin annesi var.
Hı hı.
Ben bir iyi tanıyorum onu. Oraya varır bunlar.
Aha.
Bak
Bunlar mı?
Ben tek gittim oraya.
ikisi
Bunlar ben değilim.
Ben tek gittim.
Ben değilim.
Melisa gidiyor oraya.
Melisa mı gidiyor?
Ben değilim.
Evet.
Ben değilim.
İkisi dedi de tamam sen gitmeyebilirsin. Doğru.
Sen yalan, işte bak yalan söylediği buradan belli Esra Hanım.
Evet sonra. Tamam bir anlatsın Ali Bey.
Allah Allah.
Sonra.
Siz oğlum siz lan tüm milleti kandırıyorsunuz lan.
İkimiz gitmişiz ya güya. Yalan
Ben
Lan öyle
söyledi.
yok.
dedi bana. Bana deyişi o.
Tamam Konya'da ne oldu Ali Bey?
Kadın seni aramadı bile.
Bir devamını anlatın. Konya'yı.
Konya'da varır bunlar.
Evet.
Bunlar varır.
Evet.
2 günde orayı da bezdirir.
Vay be.
Orada ne yapmışlar?
Orada her şeyi yapmışlar. Ne yapmamışlar ki?
Ne mesela? Bir tane söyle.
Bu TikTok açmışlar.
Ya Konya'ya ben tek gittim ya.
Bilmem ne yapmışlar. Oturuşu belli değil. Davranışı belli değil. Kadın diyor ki
Ha.
Ne diyor kadın?
kovdum diyor. Zor çıkarttım evden diyor.
Kadını bağlattırırım ben buraya.
Bağlattır
Melisa,
Bu
Allah'ını seversen.
kadın seni kovdu mu?
yalanlarını ortaya dökerim.
Kadın seni kovdu mu?
Hayır. Kadın beni gecenin ikisinde taksiye bindirip Allah yolunu açık etsin kızım elime yolluğumu verip de
Bana demiyor ki.
Niye gece ikisinde yolluyor sizi?
gönderdi. Tren garına gidecektim ben bunun yanına gitmek için. Tren sabah 6'daydı. Gece 2'den gittim ben tren garına.
O sırada neredeydi Akif?
Akif Eskişehir'deydi.
Sen onun yanına gitmek için gece 2'de çıktın.
Evet, evet, evet.
Eskişehir'den de şey gitti abla.
Balıkesir'e geçtik biz Eskişehir'den.
Balıkesir'e gitti.
Balıkesir'e. Ama kadınla alakalı hiçbir şey yok.
Hayır, hiçbir
Ya
Ben gitmedim zaten.
sıkıntı yok.
Ben gitmedim.
Balıkesir değil dedi baba dedi.
Şimdi ben hani gerçekten hem Muhammed'in hem Melisa'nın çalışarak kendi hayatlarının düzenini kurması gerektiğini, birazcık daha büyüklerinize de saygılı olmanız gerektiğini düşünüyorum.
Ablacığım.
Çünkü birine yalancı işte şöylesin derken yani ben yani Allah göstermesin babamıza yalancı diyeceğiz, bir şey diyeceğiz. Yani insan utanır ya.
Esra Hanım, ben Ali Bey'i 2 yıldır tanıyorum.
Nasıl diyorsunuz? Ben hiç anlamıyorum gerçekten.
Kendi oğlu.
Bu böyle olduğu sürece
Evet.